Orhan Gazi'nin oğlu, adaletle hükmeden, fütühatla büyüyen Sultan birinci. Murad Hüdavendigar bin üç yüz yirmi altı yılında doğdu. bin üç yüz altmış ikide babasının vefatıyla tahta çıktı. Tahta çıkmasıyla birlikte Osmanlı'da yepyeni bir devir başladı. Evvela başkenti Bursa'dan Edirne'ye taşıdı. Böylece Rumeli artık sadece bir sefer yeri değil, Osmanlı'nın ikinci vatanı oldu. bin üç yüz altmış dörtte Sırp sınırında Haçlı ordusunu mağlup etti. bin üç yüz yetmiş birde Çirmen Zaferi ile Balkanların kapısını ardına kadar açtı. bin üç yüz seksen beşte Sofya, ardından bin üç yüz seksen altıda Niş ve Ploçnik fethedildi. Devlet yalnızca genişlemiyordu, kök salıyordu. İlk defa Divan-ı Hümayun düzenli hale getirildi. Yeniçeri Ocağı kuruldu, Kapıkulu sistemi temellendi. Tımar sistemiyle ordu ve toprak düzeni iç içe geçti. Adaletle hükmetti. Her fethi bir nizamla süsledi. Ancak Murat Han sadece bir kumandan değil, o aynı zamanda sükunetli bir veli, adeta babalık eden bir hüdavendigar idi. Ve nihayet bin üç yüz seksen dokuzda Kosova Meydan Muharebesi. Sırplarla yapılan bu büyük cenkte Osmanlı galip geldi. Ancak zaferin ardından savaş alanında şehit düştü. Osmanlı tarihinde şehit olan ilk padişahtır. Onun kanı Cihan Devleti'nin tapusu oldu. Şehadetiyle Osmanlı tahtına vakar, ordusuna ruh, milletine istikamet bıraktı.